Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir bölüm. Bu bölümümüzde Champions finallerinin son 10 maçını oynayacağız. İlk bölümde 7 galibiyet, 3 mağlubiyetlik bir skorumuz vardı. Hatırlarsanız eğer önde olduğumuz bir maçta son dakikalarda oyun gene sunucu hatası verdi ve mağlup saymıştı. Orada 8. galibiyetimiz gitti. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Champions oyna yapalım. Kadromuz bıraktığımız gibi aynı Team of the Year için paket biriktirmeye ve oyun kenarda coin tutmaya devam ediyoruz. Bu kadroyla oynayacağız. Geçtiğimiz videoda hatırlarsanız eğer paket açmıştık. Paketten 10 maçlık kiralık Neymar gelmişti. Oyun içerisinde bunu kullanacağız. Ben buna sniper bastım. Bunu ilerleyen dakikalarda ben Neymar kartlarını daima MO'da oynamayı tercih ediyorum. Şut ve fizik bastık. Orada sıra dışı işler yapabiliriz Zidane'ın yorulduğu dakikalarda ya da Zidane'ın bazı maçlarda Zidane oynamıyor ve bunu fark edebiliyorum. Bu zamanlarda Neymar alacağız. O da çare etmezse 4-4-2'de forvet oynatırız. Buralarda çok zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlar ilk maça geçelim. Bakalım bizi nasıl bir WL'nin ikinci bölümü bekliyor. Herkese iyi seyirler. Başlıyoruz. Günün ilk maçı Nike'la eşleştik. Bakalım rakibimizin kadrosu nasıl? Dudek, Mina Maguire yapmış. Ramirez, Petit'si, Haaland'ı ve Kane'i var. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Arkadaşlar sanırım rakip maçı verdi. Arkadaşlar kayıttan bu zamana kadar 5 dakika geçti. Oyun sonuçlanmadı. Bu şekilde kaldı. Oyunu kapatacağım mecburen. Çünkü oyun ilerlemiyor. Hiçbir şey olmuyor. Neye basarsan basayım ilerlemiyor. Önceki maçta rakip çıktı. Oyun bir buga girdi. Oyunu kapattım, açtım. Oyun galip saymış bizi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir maç. Bakalım rakibimizin nasıl bir kadrosu var. Ter Stegen, Marquinhos, Van Dijk, Ramirez karşılıyor bizi sonra. İleride Mbappe, Thierry Henry, Koundé'yi de orta sahada oynatıyor. Sert bir maç olacak. Hayır. Ya kapayabilirdik onu. Kapayabilirdik onu. Ya gene bütün toplar adamın önüne doğru. Bütün toplar adamın önüne sekiyor. Maç başından beri bu şekilde önüne sekiyor. Yapacak bir şey yok. Top maç başından beri her top rakibin önüne sekiyor. Abi her şut gol oldu.
Bir Lakroketa. Dalglish 3-1. Neymar. Aa, yeşilledik bir de. Şaka yapıyorsun. Oha ya. Abi bu nasıl bir top? Abi bir top düşsün bizim önümüze de düşsün bir tane top ya. Ya 80 tane top demiyorum. Aha şunun oldu. Şu bize de olsun ya. Vay arkadaş ya. Ya hak etmiyorlar abi. Hak etmiyorlar abi. Hak etmiyorlar abi. Kimse kusura bakmasın. Hak etmiyorsunuz güzel kardeşim ya. Ya 4 tane gol attın da hak etmedin be abi ya. Arkadaşlar olmadı. Maalesef olmadı. Bu karakter size maç kaybettik. Üzücü. Gerçekten çok üzücü. Sıradaki maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Paris. Bakalım Paris'in nasıl bir kadrosu var. Oyun çok takılıyor arkadaşlar. Gold kadrosu var evet. Oyun arkadan tık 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 kare kare geliyor. İnşallah yorulmayız ya. İnşallah canımız yanmaz ya. Ya Allah'ınızdan bulun ya. Abicim Allah'ınızdan bulun ya. Bu gol ne ya? Oyun kare kare oynanıyor şu an. Vini vur. İşte bu. Oyun kare kare oynanıyor. Görüyorsunuz. Oyun kare kare. Vini'yi koşturduk. Offside yok. Dalglish indir. Vur Zidane. İşte bu. İnanılmaz. O kadar %100'ü arıyoruz ki. O kadar %100'ü arıyoruz ki. Zidane'ın ayağına da gelmiş olması orada birazcık şans ya. Zidane çok güzel. 3-1 oldu. Oyun korkunç takılıyor ya. Zidane dışarı.
Neymar. Neymar. Neymar Junior. O bunu hep yapıyor. Ene Jota. Müthiş bir flick. Rainbow flick. Üstüne shot power. Neymar. Oynamayı seviyorum. Neymar'ı seviyorum. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Ederson, Desailly, Varane, De Jong, Zidane, ilerisi Dalglish, Kane, Müller, Bellingham'ı var. Cancelo'su. Rakibimizin güzel bir kadrosu var. Kendisine başarılar diliyoruz. Ne yaptın be? Kapat önünü. Çok dandik şut. Çok dandik şut. Hayır. Olacağı varsa oluyor beyler, yapacak bir şey yok. Yeneceği varsa yeniyor abi ya. Arkadaşlar çıkıyorum, hiç gerek yok. Olmadı yani. O kadar kaçırdık. Hepsi saçma sapan gol oldu. Devam ediyoruz sıradaki maçtan. Yeni bir maç. Rakibimiz İtalyan sanırım. Kadrosuna bir bakalım. Kampanisi var. Stoper'de Pedri, Bonmati, ileride Didier Drogba. Bakalım nasıl bir rakibimiz var. Bir de Drogba'yla. O da oradan geçti. Bu sonu gol olacak atak değil mi? Ha, güzel yattık orada. Güzel yattık orada. Güzel yattık da orada. Bu gol olacak atak, bu belli. Gol sevincini de yaptı rakibimiz. Kenny Dalglish. 1-1. Oo, o nasıl bir top? <sighs> Abi adamın iki tane şutu var. İkisi de gol oldu ya. Yani oyun bildiğin boşluklar vermeye başladı gene ya. Sağlı sollu. Hansen yakın direkt Hansen. 4-4-2'ye döndük. Hansen'i forvete attık. Hansen Dalglish'i forvet.
Abi bu nasıl bir iş abicim? Savunmanın arasından akıp gidiyor ya. Ya o kadar takılıyor ki arkadaşlar. Şey yapıyorum yani delay'den savunamıyorum yani. Kapatamıyorum önünü. Kenny Dalglish. Son saniyeye kadar aradık orada. Kapat abi şu topu, kapat. Kenny Dalglish. Hansen. Penaltı. Ver şuna kırmızı ya. Abi Lee Kang ya. Atarsan sen atarsın. Lee Kang. Lee Kang, Lee Kang, Lee Kang. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ya orta saha nasıl boşaldı oğlum? Ya defans nasıl boşaldı o şekilde? Hansen, Hansen, Hansen. Şimdi bu kick-off'u tutma zamanı. Hansen, muhteşem. Step over'dan sonra inanılmaz girdik içeriye. Arkadaşlar bu maçı kazandık. Mükemmel bir maçtı. Yani samimi söylüyorum. O kadar çok takılıyor ki oyun. Yani dün hiç böyle sorunlar yoktu. Vardı ama bu kadar yoktu. Ama bu maç çok başka. Harika bir win ya. Harika bir win. Yeni bir maç. Rakibimizin takımına bir bakalım. Ter Stegen, Blanc Desailly yapmış. Çok iyi kadro. Çok iyi. Üf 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 üf. Çok çok iyi kadro. Şuraya bir lose yazmanızı rica edeceğim. Ya ne zaman bitecek bu ataklar bu şekilde? Biz gol yiyince herhalde son bulacak bu şans. Biz gol yiyince son bulacak bu. Onlar abi biliyorsun abi artık ya. Top nereden geçtiğinde ne zaman gol olacağını biliyorsun ya. Püf.
Öf, arkadaşlar çıkıyorum ya. Çok gol kaçtı. Rakip de hepsini attı. Hiç gerek yok. Bir sonraki maça geçeceğim. Artık benim modum budur arkadaşlar. Hiç gerek yok mentali yormaya. Olmuyor. Oyunda bakıyorsunuz. Sizin yenilmenizi isteyen maçlarda bir arka planda bir makro dönüyor. Hissediyorsunuz. Attığınız pas gitmiyor. Adam normal dribbling yapıyorsunuz mesela. Bir anda defansın önüne hızlanıyor. Defansı da o topu tık diye kapıyor sizden. Artık ben böyle maçlarda hiç kendimi kasmıyorum, yormuyorum. Mis gibi bak yeni maçımıza başladık. Bakalım rakibimizin takımı nasıl? Schmeichel, Maldini, Van Dijk'ı var. Güzel bir seviyesi var. Gene uğraşacağız. Gene uğraşacağız. Oğlum atsana lan, Dalglish bomboş. İşte bunun gibi yani, anladın mı? Normalde bu top abuk subuk bir şekilde rakipte bile olsa gider bizim kaleye top iner gibi. Güzel. Dalglish harika kovaladık. Aman ben adama gol sevinci yapmadım ya. İnşallah başımızı ağrıtmaz. Rakip çıktı. Bir önceki maçı bakın. Hiç şu an hala çabalıyorduk. Gerek yok. Yeni maç tertemiz galibiyetimizi aldık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu 3 maçı kazanırsak arkadaşlar 14 win ödülü alıyoruz. Ama kazanamazsak şayet yani bu maçı kaybettik diyelim. Kalan 2 maçı oyunculara, rakibe vereceğiz. Savaşacağız. Bakalım ne yapabileceğiz? Ne yapabildiğimizi görelim. Yeni bir maç. Leunion. Maldini görevi geldi bugün. Herkes Maldini yapıyor. Bonmati var herkeste ya. Bonmati'nin görevi falan mı geldi? Bu herkeste bir Bonmati var. Güzel döndü be. Bonmati ile güzel döndü. Orada uyuduk birazcık. Dikkat kaybı yaşadık. Yetişemedik. Yetişemedik, yetişemedik. Yani Allah Allah. Allah Allah. Çok tuhaf şeyler oluyor ya. Yaşin kova oldu ya. Abi hepsini aldın içeriye ya. <laughs> Çok iyi ya. Yok oğlum ya. Olmuyor. Ha.
Vallahi helal olsun. Helal olsun. Arkadaşlar 14 fırsatını ne yazık ki kaçırdık. Kalan maçları rakiplere hediye edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Son iki maçımızı. 11 win ödülünü aldık bu hafta. Bu kadroyla güzel bir win oldu. Son iki maçımızı verelim ve WL'mizi sonlandıralım. Rakibimiz Joke. Biz de ona şaka yapmayalım. Maçını verelim. Oh, rakibin de efsane kadrosu varmış. İyi yırttık valla. Lan oğlum dur, atacağız kaleye zaten. <laughs> Allah Allah. Zaten atacağız. Adam bize pres yapıyor ya. Maçımızı verdik arkadaşa. Diğer maçımızı da verelim. Evet arkadaşlar. Fatsa Spor'a selam olsun. Samsun Spor. Son maçı kendisine hediye ediyoruz. Sonrasında da zaten Cemo at bakalım. VL'yi sonlandıracağız. Natale ile. Cemo attı. İzliyorsan Cemo, aboneliğini istiyorum. <laughs> Elinize sağlık. Güzel oyundu. VL'yi bitirdik. <clears throat> 3 tane pikimiz var. Ultimate 85x2 paketleri açmıyoruz. Sadece pikleri açıyorum. Team of the Year'e kadar biliyorsunuz paket biriktirme devam ediyor. Team of the Year'da hem paket açacağız. Görevler yaparız. Çok şey yapacağız. Team of the Year'da kadro kuracağız. Her şey yapacağız. Şimdi bu 3 piki açacağım. Ondan sonra bir kadro üstünde bir tatlı bir yorumlaşma. Sonra da videoyu kapatırız. İlk pik geliyor. Şimdi 87 bu adam oynamaz. O yüzden ben dur. Kimmich'i alıyorum. Yüksek fodder lazım bize. Buradan bakalım ne gelecek. Bu adam atıyor belli. Bu adamı alacağız. Bir de bunu çekelim bakalım. Buradan ne gelecek? Buradan da Kobel geldi. Kobel'i de alalım. Videoyu kapatmadan önce kadro bu şekilde. Kadroda bildiğiniz üzere herkes satılamaz. Vinicius hariç. O oynuyor. Onun muhtemelen bu WL'den sonra birazcık takip edeceğim fiyatının düşme var mı yok mu diye. Onu satarım. Ondan da zarar etmeyelim. Biliyorsunuz Team of the Year oylamaları başlıyor.
Orada da inşallah güzel bir kadro zaten gelecek. Ondan sonrasında güzel bir kadro kuracağız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayan arkadaşlar bir abone olup da o zile basarsa çok mutlu olurum. Yorum atın, dikkatinizi çeken, yanlış yaptığımı düşündüğünüz yerler. Bunlar önemli. Bugün ama inanılmaz bir server problemi var biliyorsunuz zaten. Yani oynarken çok zorlandım. Takılıyor yani. Tık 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 takılıyor oyun. Oyun inanılmaz takıldığı için de yani oyunda bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bu çok zor bir hale geliyor. Keyfiniz de kaçıyor yani. Adam dönecek dönmüyor. Bir anda hızlanıyor. Rakip pat diye alıyor topu. Yani neyse zaten ben 11-14 arası bir win aldığım için çok da umursamadım aslında da. Hele bir de takım da birazcık zayıf diğer rakiplere karşı. Yani özellikle 1-2 yenildiğim maçta rakip kadrosu güçlüydü. Birazcık daha kendi kadrom olsaydı dişe diş götürebilirdim. Yine de fena değil, bu kadroyla güzel götürüyoruz. Kadromuz güzel. Meta. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım zevkli bir video olmuştur sizin için de. Dediğim gibi aklınıza takılan yerler olsun. Beğendiyseniz likelayın, yorumlaşalım. Kendinize iyi bakın. WeekendLeague Playoff videosunda görüşürüz. Size güzel bir hafta içi diliyorum. <laughs> Normalde başta attığım zaman hafta dilerdim. Güzel bir hafta içi diliyorum. Umarım güzel eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.